Bizim yarışmada çeyrek altın çekilişini hayırlısıyla bitirmiştik. Şimdi cep telefonu çekilişine geçiyoruz. Cep telefonu çekilişine 56 kişi destek verip ismini yazdırdı. 28'i bayan, 28'i erkek. Kısaca şöyle görelim. Şu şekilde. Şöyle. Yani burada herkesin ismi listede olan isimler. Bunlar tek tek baktılar, kontrol ettiler. Doğru mu?
Doğru.
Arkadaşlar şimdi çekilişte isimleri gördüğünüzde aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Bir yandan da katlamaya başlayalım da önce telefonumuzu gösterelim. Vereceğimiz telefonum işte burada. Telefonumuz hazır. Bu şekilde işte. Her şey hazır. Faturası. Siz de Mevlüt telefonu sen mi kaldır? Kaldır kaldır. Oradan kaldır. Siz de yavaş yavaş arkadaşlar, siz yavaş yavaş katlamaya başlayın şeyleri. Siz katlarken ben de konuşma yapayım. Arkadaşlar şimdi çekilişimizde isimleri gördüğünüzde aklına şöyle bir şey gelmiştir. Ya bir aile komple yazıldı. Bir aile işte bütün yeğenlerini yazdırmış diye düşünebilirsiniz bir arkadaşın. Şunu anlatayım, şunu açıklayayım ben. Şimdi burada aile veya yeğen diye bakmıyoruz olaya. Her yazılan isim tek tek parasını verdi, yazıldı. Yani bir arkadaş 10 tane yeğeni yazdıysa 10 tane yeğenin parasını fiyat değerinde herkesin tek tek verdi, yazdı. O yüzden yani o şekilde bunu açıklamak istedim. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, çekilişimiz şu şekilde olacak. Aynı çeyrek altında olduğu gibi erkek elemesi, bayan elemesi. Bugün iki erkek, iki bayanla başlıyoruz. Daha sonra duruma göre bir yapabiliriz, iki yapabiliriz, üç yapabiliriz. O duruma göre gidebilir. Kime çıkar? Çekilişimizi erkekleri Mümin'le Mehmetcan, bayanlarda Mevlüde ile Pakize çekecek. Ha, buradaki olanların hepsi de bir yarışmaya dahil. Bir yarışmada isimleri var. İşte bunlar. Arkadaşlar şimdiye kadar bu telefona, daha önceki yarışmalara destek veren, gönülden kopup da destek veren herkese yarışma çekilişi başlamadan önce teşekkür ederim. Herkes kendi bütçesine göre para verdi. Şimdi ilk çekilişimizde 50 TL ödül vermiştik. 2 senedir devam ediyor. Şimdi 4 milyarlık ödül veriyoruz. Yani nereden baksan 80 katını büyütmüşüz. Sizlerin destekleriyle. O yüzden ben kime destek verirse hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bayramla Nisa sen çekil kenara. İlk çekilişimizi Mevlüde ile Mümin yapıyor. Mevlüde geç bayanlara. Şimdi hazırsınız. Ellerinizi önce bir göreyim ellerinizi. Şöyle iyice bir karıştırın. Bakalım ilk bayanla ilk erkek hayallerine kim veda edecek? Cep telefonu hayalini.
Çektim.
Çektin mi? Sen çektin mi? Tamam. Aç, çektin mi?
Açayım.
Aç bakalım. Bak de heyecanlanıyorsun ama heyecanlanma.
Ben açayım mı?
Aç. İlk erkek.
Ahmet Navir.
Selma Güzel.
Bayanlardan da Selma Güzel.
Evet.
İlk erkekleri şey yaptık. Çekiliş yaptık erkekli bayanı. Şimdi gelelim ikinci Mehmet'le Pakize. Siz de gelin. Ellerinizi gösterin. Hadi bana şey yapmayın. Karıştırın. Alın birer tane.
Aldım.
İkinci erkek, ikinci bayan. Mehmetcan aç. Pakize bekle. Şöyle şey yapalım. Bekle.
Mehmet Yaşar.
Mehmet Yaşar. Ecrin Kılıç.
Ecrin Kılıç.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk çekilişimizi yaptık. Ecrin Kılıç'la Selma Güzel. Ondan sonra Güzel. Ondan sonra bir kimdi Ahmet Nabir'le Mehmet Yaşar. Cep telefonuna veda etti, hayallerine veda etti. Kendine geçmiş olsun diyoruz. Diğerlerine başarılar diyoruz. Bir sonraki çekilişimiz 2 gün sonra olacaktır. Şimdiden herkese iyi akşamlar. Var mı sıkıntı?
Yok.
Tamam.